Vajinoplastinin amacı vajinal kanalının gerilmesi ve vajinal kasların tonusunu gerilmesidir. Yani vajinal gençleştirme demek. Bunun sebepleri nedir bu vajen genişlemesinin? Normal fazla doğum yapanlarda, iri bebek doğum yapanlarda, doğum sırasında kesiler ve dikişlerin açılmasından dolayı vajende genişlemeler meydana geliyor. Ve çiftler bu vajen genişlemesinden ilişki sırasında çok rahatsız oluyorlar ve bu sırada kadınlarda gaz şeklinde sesler meydana geliyor. Vajinoplastinin amacı vajen daraltmasıdır. Vajen daralttıktan sonra zevkler mutluluğa ulaşıyorlar. Ve bu ameliyat yaklaşık 45 dakika 1 saat sürüyor ve 2 gün ağrı devam eder. Ondan sonra ağrı tamamen gideriliyor. Yaklaşık 45 gün sonra da ilişkiye girebiliyorlar. Ve dünyada 2016'da 56 bin bu ameliyat yapılmış. 2021'de 160 bin ameliyat gerçekleşti.